Yabanileri bir kovalayalım.
Evet arkadaşlar. Bir kümes çok eski bir kümes, eski kan kuşlar. Hepsi aynı kan kuşlar, aynı soy. İki tane kuş değişik ama o da bunlara giriyor arkadaşlar. Eski soy kuşlar, yıllarca beslenen, yeni doğanda, Çin Çin'de, Betin iyi kuşçuyum diyen herkesin hemen hemen %99'unun beslediği kuşlar. Kuşlar Saadet abinin en eski kuşlar arkadaşlar. Bu kuşlardan çoğu yerde bile yok. Hiç kimse bende var diye kendini kandırmasın. 30 tane bir kümes aldım. Gömüdeki kuşları aldık arkadaşlar. Kuşlar cuma gün mezata çıkacak. Mezatta sahiplenmek isteyen arkadaşlar cuma günü arkadaşlar. Bakın kuşlara. Çok eski bozlar, boz dumanlı. Kuşlar burada. Hepsi birbirinden güzel. Yerde dünyanın en güzel kuşları. Kuşlar burada. Cuma günü akşam mezatımız 8.30'da arkadaşlar. Bütün arkadaşları bekliyorum. İyi kuş almak isteyen arkadaşlar gelip sahiplensin. Kapı kapı gezip bunları arayanlar. Bak ben gömüsünü buldum. Gelin alın kuşları. Görüşmek üzere.